Tabii P K K adına özellikle terör eylemi arayışı olduğunu biliyoruz. Burada özellikle Türkiye sattığında uzun bir dönem iki bin yirmi üç boyunca eylem arayışı içerisine girdiler. Özellikle de işte bu çatışmazlık bağlamında seçimlere yönelik kendi pozisyonlarını tahkim etmek adına aldıkları kararın ardından seçimlerde istedikleri sonucu alamayınca Türkiye'de malum Ankara saldırısı gerçekleştirdiler. Bununla birlikte ancak Irak ve Suriye sattığında ise Türkiye'nin ileri üslenme bölgelerine devamlı saldırı arayışı içerisindelerdi. Burada özellikle işte tünel hatlarında oluşturdukları o altyapı ve tünellerdeki işte tim bazlı terör hücreleri zaman zaman e, hava şartlarından yararlanarak e, Türkiye'nin ileri üslenme bölgelerinde vurkaç saldırıları yapmaya çalışıyorlardı. Maalesef e, peş peşe şimdi hem Hakurk'ta hem Metin Zap bölgesinde kayıplar verdik. E, bunlar aslında bir nevi intihar saldırılarıydı. Çünkü saldırıyı gerçekleştiren unsurların çok büyük bir kısmı da elimine edildi. Ardından devam eden harekatlarda da örgüt mensuplarının, eyleme katılanların özellikle elimine edildiğini gördük. Sen bir şeyin altını çizdin. Burada farklı kılan şeylerden bir tanesi Türkiye'nin hareket tarzına ilişkin. Bu cezalandırma harekatının Irak sonrasında, Irak'ta yapılmış bir saldırı sonrasında Suriye'yi de içinde alması ve genişletmesiydi. Daha önce evet İstanbul ve Ankara saldırılarından sonra benzer cezalandırma harekatlarını özellikle Suriye merkezli görmüştük. Ama örgütün Irak'ta gerçekleştirdiği terör saldırılarına karşı genel anlamda Suriye hedef alınmıyordu. Türkiye bu bağlamda angajman kurallarını kendi adına iyice genişlettiğini de bize göstermiş oldu. Burada bu hem bir P K K'ya hem de P K K'nın himayesinde olan, özellikle Suriye'de ona güvenlik şemsiyesi oluşturan Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli bir mesaj diye düşünüyorum. Şu anda son kırk sekiz saattir e, Suriye sattığında havadan hem ilk etapta F on altılar ardından da SİHA'larla hava harekatları düzenleniyor. Şu anda biz konuşurken dahi SİHA'lar Kamışlı'da, Aynul Arap'ta, P K K'nın kontrol ettiği bölgelerde belli bir derinlikte e, hava harekatları yapmaya devam ediyor. Burada özellikle P K K'nın örgütün finansman kaynaklarını sağlayan e, petrol altyapısı, işte rafineriler, e, üretim e, alanları vuruluyor. Yine belli anlamda P K K'lı fırsat hedeflerde hedef alınmaya devam ediyor. Tabii e, bu saldırının ötesinde genel anlamda terörle mücadeleye baktığımızda birkaç e, kelam ederek sonlandırayım Kutluhan e, sözlerim ilk bölümü. E, iki bin yirmi üç aslında daha önceki yıllardan farklılık çok fazla barındırmıyordu. Ama bir seçim atmosferiyle e, süreç başladı. Burada P K K taktik bir hamle yaptı ve iktidar değişikliğine yatırım yapacak şekilde bir eylemsizlik kararı almıştı. E, bir şekilde Erdoğansız bir Türkiye hedefledi. Çünkü burada Türkiye'nin güvenlik paradigmasının değişeceğini umut ediyordu. İşte eğer Türkiye Irak ve Suriye'den çekilirse en azından Suriye'de bir terör devleti kurabileceklerini, bunu tahkim edebileceklerini düşünüyorlardı. Buna yönelik bir yatırım yaptılar ama başarısız olunca, seçimlerde istedikleri sonucu alamayınca bu sözde ateşkesten vazgeçerek yeniden terör eylemi arayışı içerisinde girdiler. Birçok eylem arayışları aslında önleyici istihbarat yöntemleriyle engellendi ama maalesef Ankara'da malum bir terör saldırısı gerçekleştirmeyi başardılar. Bunun akabinde de Türkiye daha önce İstanbul'dakine de benzer şekilde özellikle Suriye'de çok etkili hava harekatları düzenledi. Daha öncekilerden farklı olarak özellikle daha derin bir alana Türk harekatı, hava harekatları ulaştı ve özellikle P K K'nın ekonomik altyapısını elimine edecek şekilde çok ağır bombardımana tabi tutuldu. Tabi burada Amerika Birleşik Devletleri'yle karşı karşıya da gelindi. Amerika yine belli anlamda P K K'ya hima-, himaye etmeye çalıştı. Hatta bir Türk drone'unun CENTCOM tarafından düşürülmesine kadar mesele devam etti ama Türkiye'yi caydıramadı Amerika'nın askeri varlığı ve Türkiye kararlı bir şekilde örgüte Suriye'de çok ağır kayıplar verdirdi. Şu anda örgütün işte Fırat'ın doğusunda oluşturduğu ve Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi olarak isimlendirdiği ki son dönemde gene orada sözde anayasalarında değişikliğe giderek çeşitli e, bürokratik yapılanmalarında da değişiklik yaptılar ama temelde oluşturmaya çalıştıkları bir terör devletçiği var Amerika'nın güdümünde. Bunun ekonomik altyapısının çok zora girdiğini, ciddi anlamda ekonomik kriz yaşandığını, çünkü petrol gelirlerinin Türkiye'nin hava bombardımanları sonrasında düştüğünü görüyoruz. Tabii öncesinde de yine bölgede Arap isyanları ve aşiretlerinin eylemleri söz konusuydu. Şu anda ise Gazze Savaşı'nın belli bir etkileşimiyle bölgedeki Şii milisler ve İran'a bağlı güçlerin P K K'nın elinde bulundurduğu, kontrol ettiği Amerika ile birlikte petrol alanlarının hedef aldığını görüyoruz. Bunlar bir araya geldiğinde örgütün üzerine ciddi bir baskı var. Şimdi bugün de son işte kırk sekiz saatte Türkiye'nin gerçekleştirdiği hava harekatlarının ciddi bir etkisi olacağını öngörmek lazım. Bunun ötesinde tabii Türkiye temelde aslında iki bin yirmi üç yılı boyunca cezalandırma harekatlarının ötesinde e, mevcut güvenlik doktrinine devam etti. Hem Türkiye hattında hem Irak, Suriye hattında e, konvansiyonel askeri harekatlarla alan hakimiyetini hedefleyen bir anlayış <clears throat> söz konusuydu. Burada Irak'ta işte P K K'nın sözde medya savunma alanları olarak ifade edilen Türkiye'ye yakın e, sınır hattındaki dağ silsilelerinde Türkiye alan hakimiyetini artırarak P K K'nın mobilizasyonunu, eğitim alanlarını, e, alan hakimiyetini elimine etmeye çalışıyor. Bu konuda da önemli başarılar elde edildi. E, keza yine Suriye'de de benzer şekilde mevcut alan, en azından Türkiye'nin nüfusunda olan Suriye Milli Ordusu'yla alan korunurken e, işte e, dekapitasyon e, dediğimiz Milli İstihbarat Teşkilatı'nın liderliğinde yürütülen süreçte de örgütün komuta kontrol yapısında etkili olan isimler bir strateji dahilinde Et, elimine edilmeye çalışılıyor. Bu konuda çok ciddi bir başarı var. Hem teknik imkanlar, SİHA'lar kullanılırken sahada da Milli İstihbarat Teşkilatı'nın insan istihbaratını ve kapasitesini gittikçe artırmaya başladığını ve bu anlamda önemli başarılar elde ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada hem konvansiyonel yöntemlerle alan hakimiyeti hedefleniyor ama aynı zamanda dekapitasyon süreciyle de örgüte ciddi darbeler vuruluyor. Bunun Irak'ta özellikle alan hakimiyetinin tahkim edilmesi açısından önemli kazanımlar oldu. Suriye'de ise e, tabii Türkiye'nin önünde iki tane büyük engel var. Bunlardan bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri, diğeri ise Rusya. Türkiye açısından kara harekatlarıyla e, alan hakimiyetini genişletmek ve P K K'yı elimine etmek öncelikli e, paradigmalardan bir tanesi. Bu her daim masada. Sayın Erdoğan da fırsat buldukça bunu aslında dile getirmeye devam ediyor. Ancak orada malum <clears throat> özellikle Fırat'ın e, doğusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik şemsiyesi, Fırat'ın batısında ise Menbiç, Tel Rıfat gibi bölgelerde e, Rusya, rejim ve İran'ın P K K'ya kalkan olduğunu ve bir koruma şemsiyesi altında e, hareket ettiklerini görüyoruz. Dolayısıyla Suriye'de bir satranç tahtası var adeta ve herkesin vekil unsurları var ve onlar e, bu unsurları koruya, Türkiye'ye karşı koruma çabasında. Ama Türkiye'de burada kararlı ulusal güvenliği açısından P K K'nın sınır hatlarında tamamen elde, elimine edilmesi gerekliliğinin farkında. E, çünkü özellikle seçim sürecinde Türkiye bir kez daha gördü ki burada P K K ve onu himaye eden unsurlar fırsattan e, istifade, eğer konjonktür kendi lehlerine gelişirse bir terör devleti kurma çabası içerisinde olacaklar. Bunun çeşitli eğilimlerini de gördük. Mesela P Y D Y P G'nin işte Mazlum Abdi ile birlikte oluşturulan o ağın e, özellikle Irak'ta K Y B ile olan kurduğu etkileşim ki Bilgay bunu daha detaylarıyla muhakkak anlatacaktır diye düşünüyorum. E, tehdidin boyutunu bize göstermesi açısından önemliydi. P K K sadece artık bir Suriye, P Y D Y P G Suriye yapılanması değil, Irak'ta da etki sahibi olacak bir güce Amerika Birleşik Devletleri bence dönüştürmeye çalışıyor. Burada K D P'ye rağmen e, bunu yapma çabasında. Dolayısıyla Türkiye bu tehlikelerin farkındalığıyla Suriye'deki bu yapılanmayı da elimine etmek adına her zaman e, askeri harekatları, kara harekatlarını masada tutmaya devam ediyor. Ama burada dediğim gibi bu güç ilişkilerini, dengeleri, e, jeopolitik etkenleri de gözeterek e, doğru zamanlamayla e, P K K'yı zayıflatmak ama gerektiğinde de kara harekatları yapmaya yönelik hamleler yapacak.